Merhabalar, hoş geldiniz. Karşınızda Cities Skylines serimizin yeni bölümüyle bulunuyorum. Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir, her şey yolundadır. Son gaz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi öncelikle tabii ki ihtiyaçlarımıza göre devam edelim. Nasılsınız bu arada? Keyifler nasıl? Umarım <laughs> yolundadır dediğim gibi. Şimdi ihtiyacımız öncelikle konutlar. Konutları bir halletmemiz lazım. Bildiğiniz üzere bir önceki bölümde vergileri falan bir arttırdık. Bir tık arttırdık fazla para kazanabilmek için, biraz daha fazla para kazanabilmek için. Park yaptık. 2 tane, 3'er tane falan. Yani 3 tane totalde park yaptık. İkisi karla alakalı, kışla alakalı parklar. Bir tanesi normal park yaptık. Tabii ki de bunlar maliyet. Öncelikle bir para kazanmamız gerekiyor ki bu parkları, cartları, curtları halledebilelim. Yani önce para sonra iş. Önce para sonra iş. Bunları halledeceğiz tabii ki de. Önceliğimiz bu olacak tabii ki. Şimdi öncelikle bir... Ne kadar çok öncelik dedim ya. Şu konutları bir halletmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir zımbırtı yapmak istiyorum. Ne kadar başarılı olur, ne kadar başarılı olmaz bilmiyorum ama bu çok büyük amcaoğlu. Şöyle bir şey yaparsak. Yani biraz daha aslında şekilli şukullu bir şeyler yapmak istiyorum da onu daha sonra yapabiliriz herhalde. Öncelikle şu yolları bir halletmemiz lazım gibi geliyor bana. Şuradan şöyle başlayarak. Bu dayıların evleri yıktık ama iyi bir sebepten dolayı yıktık. Burası okuldu galiba, değil mi? Hı. Şuradan şöyle yaparsak bu yolu. Aynen öyle. Aralar için gayet uygun gibi duruyor. Aynen öyle. Hemen yerleşkemizi, konutlarımızı şuralara bir yapıştıralım arkadaşlar. Hepsini koyalım. Aynen. Şuralarda koyduk mu? Bir yeni insanlarımız bir gelsin. Oyunu bir tık hızlandırdım. Aa, su yok. Suyu unuttuk. Su muhabbetini hep unutuyorum ya. Bunun moduna da bulamadım. Normalde bir mod vardı hatırladığım kadarıyla öncesinde. Bu boru falan çekmiyorsunuz. Sadece şu pompaları falan koyduğunuzda halloluyor. Aynı şekilde elektrik için de. Bildiğiniz üzere elektrik için tel çekmemiz gerekiyor ya. O modda çekmiyorsun teli. Sadece işte rüzgar şeyi falan koyabiliyorsun. Cart yapabiliyorsun, curt yapabiliyorsun da. İyi, itfaiyemiz çalışıyor. Çalışıyor. Kayıp cüzdan bulundu. Siyah ve deri sahibi mesaj atsın lütfen. Vatandaşlarımız iyi. İyi. Suç oranımız falan bir sıkıntımız yok gibi duruyor. Bir de şöyle bir ayarlardan aslında şeye baksak, grafikler kısmına baksak. Biraz sanki kasıyor gibi geldi de bana. Senkronizasyon yapma diyelim. Uygula diyelim. VSync'i bir kapatalım. Okay. İyi gibiyiz. Güzel. Konutlarımız gayet yerinde. Şey bölgesi lazım. Park alanı oluşturun diyor. Park alanı, park alanı. Bunları, bu bölgeleri daha sonra böleriz ya. Şimdi buraya tıkladığım zaman buraya kaç tane ziyaretçi geliyor? 19 ziyaretçi gelmiş. Bir de park alanı şurada vardı sanki. 9 ziyaretçi. İlaç satış mağazası değil. Buraya da sanki böyle bir karla... Aynen burası. Buraya da 14. Yani. Buradaki yangını söndürmüş krallar. Şuraya hemen bir yolumuzu çekelim. Şöyle yaparsak daha mı çok zarara uğrarız bilmiyorum ama.
Halledeceğiz, halledeceğiz hepsini. Bölmek istemiyorum şimdi çünkü oraya park yapacağım, sonra başka tarafa park yapacağım. Özel bir park alanı yapabiliriz gibi geliyor. Şuradan şöyle bu tarafa doğru gittiğimizde sadece ortasına bir park alanı yaparız. Çevresine yerleşke yaparız. Havalimanı yapmak için ne kadar paraya ihtiyacımız var ki bizim? Bir alanı boyayarak bir havalimanı alanı oluşturun veya yeniden şekillendirin. Bir havalimanı alanını boyamak araziyi de düzleştirir. Şimdi ulaşımımız geldi mi? Ulaşımımız geldi de. Toplu taşımaya şimdi dur. Toplu taşımaya gireceğiz. Hepsine gireceğiz. Kaç para abicim? Otobüs garı 30.000, biyoyakıt otobüs istasyonu. Biyoyakıt otobüs istasyonu biyoyakıt otobüslerin gönderildiği bir otobüs istasyonudur. Biyoyakıt otobüsleri diğer otobüslerden çok daha sessizdir. Ancak birçok insan taşımaktadır. Nasıl bir cümle? Nasıl bir Türkçe? Çizgiler oluşturmadan önce istasyonu yerleştirin. İkisinin arasındaki fark ne? Şu ipuçlarını kapatsaydım keşke ya. Neyse. 720 bakımı var. 900 var. 40.000. Başka ne şeyimiz var? Tramvayımız var. Gemimiz var. Çocuk sağlığı merkezi mi? Taksimiz var. Başka neyimiz var? Tur var. Toplu taşıma merkezleri. Dayıko, havaalanı nereden yapıyoruz biz ya? Açılmadı mı daha havaalanı? Yaşlı bakım merkezi. Teleferik, monoray, hava taşımacılığı. Aynen 7000 nüfusa erişmemiz gerekiyormuş havaalanı için. Havaalanı en son iş. Öncelikle şu aslında ulaşımı halledebiliriz. Önce bir otobüs koyabiliriz. Hatta yolları çift şeritli yol yaparsak sanki daha iyi olacak gibi. Bu ne? Hava kargosu. Diğerleri. Bas taksi, otobüs hattı, 4 şeritli yol. Kaç para? Maliyet 60. Bunun maliyeti nedir abi? 40. Mantıklı aslında otobüs şeritli yol yapmamız. Trafiğin de önüne geçmiş oluruz. Tramvay hattı 4 şeritli yol. Önce bir otobüs için bir halletmemiz lazım. Şimdi halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz. Şu şeyi sağlamamız gerekiyor öncelikle. Sanayi ihtiyacını bir gidermemiz lazım. Lavukların. Caz yaptı yine. Lavux'tu galiba değil mi? Lavux sanayi bölgesine sanayi bölgeleri, yeni fabrikalar açmamız lazım. Çok da fazla geliştirmek istemiyorum. Çünkü şuradan baktığımız zaman nerede o? Amcaoğlu. Kaynaklarımız neredeydi lan bizim? Hangisiydi kaynaklar? Kirlilik. Amcaoğlu değil. Ulaşım değil. Şu mu? Şu. Ha, doğal kaynak. Şu bölgede var. Tarım arazisi. Bize verdiği bölgede hiç burada tarım var. Orman var. Ormana kayabiliriz belki. Şu bölgeye doğru akar yapabiliriz. Bu bölgesi şurası petrol sadece. Görünürde. Bir de şurası var. Şimdi tabii ki de ön bir bakmak istiyorum. Sanayi bölümü oluşturabilmek için onu bana göstermişti. Yani şu sanayiye daha çok yönelik diye. Ha, orman sanayisi. Aynen. Bu sanayi ormancılık. Birazcımız var arkadaşlar. Var ki bu sanayi bölgesini çeşitlendirebilelim. Ormana yönelik yapalım şu bölge.
Ulaşım da yap lazım. Ulaşım da şart. Ulaşım konusunda tereddütüm var ama bir otobüs yaparız. Yok bunlarda. Yeterli eğitimli çalışan yok. Yok çünkü lise yapmadık. Çok güzel abi. Liseyi biz es geçtik değil mi? Büyük kapasiteli ilk bok varmış gibi. Lise yapmadık. Lise yüksek kapasiteli lise. Yüksek kapasiteli lise de diyor ya. 20 dayı ya. Kredi mi çeksek acaba? Ne kadar kredi çekebiliyoruz lise için? De çekilir aga. 60 bin. %10 toplam 66 bin ödeyeceğiz. Maliyeti de 253. Aldık abicim. Bu lise için değer. Krediyi kullanalım. Yapalım. Bayağı şekilli şukullu, bayağı bayağı kapsıyor abicim. İyi. Şu anki bütün yerleşim alanlarını kapsıyor. Şu yol hariç. Zaten hiçbir şey gitmiyor ya. Onu kavrayamadım. Aynen öyle yaptık. Yüksek maliyet. İki lise öğrencisi artıyor. Güzel. Ben şimdi mesela bende 17.000 var. 10.000'ini ödedim. 159 hafta. 259 hafta. Fikrim yok ama 20.000 ekstra bütçemiz var. Bu bütçeyle kullansak gelecek gelecek. Az daha bekleyin. Bekleyin. Gelecek. Lisede yalnız harbi liseymiş ha. Bayağı kıyak duruyor bu arada. Hizmeti de biyoyakıt değil. 100.000. <clears throat> Bir toplu taşıma yapmamız şart arkadaşlar. Ya elde ediyorduk galiba da yapabiliyorduk sanırım. Onun için bir para biriktirmemiz lazım. 3000'e çıktı bu. O kadar çok arttı. Mezar yok. Mezar yok. Mezarlığı tamamen unuttum. Mezarlık bir şey sıkıntı çıkartıyor mu? Kirli çıkmıyor. İyi iyi. Mezarlık şart. Şu parkın yanında mezarlık yaparsak insanlar gelir park, hop sonra üzülür. Mezara giderler. Ailelerini ziyaret ederler. Bence çok olur. İki duyguyu da iki önemli bir şey olurlar. Güzel de iyi. Yani ama sürekli tabii ki de masraf arkadaşlar. Yetmiyor. Ne kadar üretiyor bu? Gürültü kirliliği de 75'te yapabiliyoruz öyle değil mi? Ne kadar üretiyor? 20 üretiyor. Kaç para bu? 12.000 lira, 19.000 kadar üretiyorsun. Değil mi bu? Su yok. Şuraya şey yap. De unuttuk. Her defasında bu su ki cezasını versin, para yok. Ha. Şunu çekelim şöyle. Şöyle yaparsak buralara su gidecek. İşçi nüfus az. Evet, sıkıntılar baş ufak ufak. Yıkılan binalar var. Onların yerine yenisini Yapmamız lazım. Başka nerede var? Terk edilmiş bina. Muhtemelen bunlar yetersiz işçi olmasından kaynaklı, eğitimli işçi olmasından kaynaklı. Nüfusumuz 3000'de. Güya söz yaptık. Almadı. Cenazeler 7. Geçen hafta gömülen cenazeler 3. Kullanımda olan cenaze araçları yolla geliyor. Lisedeki kaç öğrencimiz var? 624. Biz bu şeyi arkadaşlar ya. Yüksek kapasiteli zımbırtın ilk öğretim. Aynen. Yaptık. Yok, burada var. Bizi. Önceliklerimizi <laughs> belirlememiz. Kara düzen köy kardeşim. Köyüz kara düzen ama halledeceğiz, halledeceğiz, geliştireceğiz. Sıkıntı yok. Park konusundaki şeyimiz nedir abi? Mutluluğumuz nedir bu arada? Şurada bir var. Şuralar bir atı. Parkları nereden bakıyor muydu? Eğlence. Şu bölge bayağı şey gibi. Bu bölge değil. Bu çıktı. Bir de bu çıktı. Bir de posta çıktı. Hadi posta hizmetinizi de vereyim size. Şu köşeye. Hadi al. Postayı da yapayım al. Allah belanızı versin. Kısabileceğimiz bir şey var mı ya? Vergileri arttırdık, azalttırdık. Onları da düşürmedik. Borcumuz var. Daha borca çok var aga ya. Bütçe, vergi. Neyden kısabiliriz? En çok ne? Başka başka itfaiyeden sonra sağlık önemli kalsın. Eğitim önemli kalsın. 1500 lisede olmasından. Yaşlı da geldi. Yaşlıdan önce çocuklara bakmamız lazım arkadaşlar. Çocuk sağlık merkezi iyi. Sıcaklık bayağı düşüyor. Bu arada şey de geldi. Nedir o? Geldi. Yani konut ihtiyacı arttı. Var. Ben bu yolu yapıyorum ha. Bir şey söyleyeyim mi? Ben harbiden bu yolu yapıyorum bu arada. Yanlış olmasın. Bak şimdi. Olmadı o. Onu bir sil abicim oradan. Şöyle. Ben bu işi yapıyorum galiba ya. Ha? Olur. Lise var galiba. Lise mi? İlkokul mu? Lise orası. Şunu ağlatacağım. Trafiğini bir ana sağlayacak bu yollardan dolayı bu yapı. Ayar çekmeye çalışacağız, hadi bakalım. Hatta bakalım şu sıkıntısı tabii ki de vardır. Bölge çok fena. Şu cadde. Gelen cadde. Sana akan cadde fena. Ne binası abi? Recep'in balık kroket fabrikası. Lan Recep. Geliş yolu burası, geliş buraya. Şöyle bir şey yapsak. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Hani uçak da mı şey yapabilir diyor. Uçak da mı kullanabilir bu yolu diyor. 4 şeritli yol çok mu büyük olur?
Upgrade'i nasıl yapıyorduk? Şuradaydı sanki upgrade. Yolu geliştir. Amcaoğlu ben bu yolu niye geliştiremiyorum ya? Sebebi nedir? Ha, bu yol gelişiyor. Fabrikalar yıkılıyor ama şu ana caddeyi geliştirmemiz lazım arkadaşlar. Burası gelişmiyor. Nispeten biraz daha azaltır gibi de şu yoğunluk var. Bu yoğunluğu azaltmamız için şimdi buradan gelen adam buralara gittiği için sıkıntı çıkıyor aga. Şimdi buradan direkt buraya geçiş var diyorlar. Aynen. Şöyle bir şey yapsın. Şimdi mesela yani. Düz yol. Şunu şöyle çeksek. Anladın mı? Çizgi çeksek. Böyle. Buraya bağlasak diye. Ondan sonra buradan tam ucundan denk geliyor. Güzel abi. Geliyordu az önce. Niye gelmiyor şimdi? Az önce yaptıydık lan. Hı. Yok. Para yok. Çok güzel. Şurada bir şöyle birleştirelim abi. Burayı da lan masraf arttı. Karacı mı yiyor şu an? Daha para kazanıyordu. 1000'e düştü. 1.5'a düştü. Bu nasıl bir yer ya? Beni cimciklesin rüyada mıyım? Ha, cennet gibi şeyler. İyi. İyi, iyi. Sıkıntımız yok. İyi. Şu trafiği en azından bir tık daha azaltmamız gerekiyor şu bölgede. Şuradaki keşke buradan yolu direkt çekseydik ya. Buradan. Neyse girişte de sıkıntı olur kardeşim. Sıkıntıları sonra çözeriz. Dert değil, dert ettiğin şeye bak kardeşim ya. O giriş ayar çekeriz ona. Şöyle bir alan yaparsak. Sanayiye ihtiyacımız yok. Şuraları masın kardeşim. Akıt gelsin. Akıt gelsin. Şurayı sonra hallederiz. İş için kullanabiliriz. Su olmayan var mı? Yok. Gayet iyiyiz. Biraz para biriktirmemiz lazım. 200'e kadar çıkarttık geliri. Ama hala az gibi geliyor bana. Yani vergileri bir tık arttırsak bizce. Aslında şeyi halledebiliriz ya artık. Bölgesel olarak şurayı... Ne abi bu? Kısa radyo direği acil yapmasını sağlar. Kapsamlı. Dayı 10.000 veremem ben. Afet gelecekse de gel. Ondan sonra bakarız. Standart bir iş olur. Ondan sonra düzen olur ya. Hani ya. Bu bütçede öyle. Şu an bu durumda. Neyse.
Değil. Diyorduk. Ben bunu şurası. Okey. Şimdi bu park alanı. Bölgeyi böyle fırçayla alanı olarak yeni bölge oluşturma mevcut ekleyin. Okey. Park alanı var. Sil var. Sanayi alanı yapacağız. Şu alanımız şurayı boya. Tamam mı? Şurayı park alanı da boya. Burası böyle. Park alanı hangisi dayıcı? Bir alanı boyayarak park yaptık. Ne abi buranın olsun? Şimdi sıcak yamaç. Adı Kekova semti. Mahallesi. Eyvallah. Politikalınız ne sizin? Ne bu elektrik tüketimi? Elektrik tasarrufu önemli. Bunu yapmanın en iyi yollarından biri de binaların elektrik sayacı takmak. Enerji tüketimi azalıyor ama artıyor. Duman dedektörü kullanımı. Binalarda duman dedektörü takarak vatandaşları yangın riskine karşı koruyun ve itfaiyenin işini kolaylaştırmayanlar arttıkça geri dönüşüm. Geri dönüşüm sürdürülebilir çevre olmazsa olmazı, ayrıca mahalleler daha temiz görünür. Geri dönüşüm teknolojilerini ve vergi geliri. Sigara. Bunlar yeni bu. Feribot tercih et. Yüksek bilet fiyatları, plastik geri dönüşüm, parkları tercih et. Park basit Wi-Fi. Daha fazla para harcar ancak parkları daha verimli olarak çift vardiyalı çalıştırır. Şimdi plastik geri dönüşüm. Şimdi bunlar için bizim ekstradan geri dönüşüyor mu? Aynen. Merkezleri yüksek bilet fiyatları, daha fazla kar elde etmek için taşıma gerek yok abicim. Ben eğer mümkünse toplu taşımayı ücretsiz hale getirmek bir süre sonra. Su tüketimi. Bunlara gerek yok. Yani bu politika sade. Ücretsiz Wi-Fi sağladık. Sak mı acaba ya? Ekstra yalıtım, duvarlar ve çatılardaki ekstra yalıtım tabakası sayesinde binaları ısıtmak için daha az enerji gerektirir. Ancak daha yüksek inşaat bakım maliyetleri. Sonra bakarız ya. Sonra bakarız. Sadece Wi-Fi. Şu. Benim komple bütün bölüm ya. Şurayı nasıl seçeceğiz? Park alanını seçtim ben ya. Seçmedim mi az önce park alanını? Bunlara alışacağım arkadaşlar. Böyle. Neymiş abi hayvan kuralları? Hayvanlar onları mutlu geç. Reklam kampanyası. Daha fazla ziyaretçiye sahip olmak. Reklamı geç. Ana park. Parkın turistler için daha cazip hale gelmesi oldu mu? Yok. Havai fişek kutlama. Neymiş abi kutlama? Her gece parkta havai fişek gösterisi yapılır. Havai fişek bundan sonra her gün. Gece turları. Aç abicim. Eğlenceli. Luna Park. Umarım işimize yarar. Ziyaretçiler artar mı? Geçen haftaki ziyaretçiler 20. Az, çok az. Biraz para biriktirip biraz şeye yönelmemiz lazım arkadaşlar. Çocuk bakım merkezleri, yaşlı bakım merkezleri falan, onlara bir ayak etmemiz gerekiyor onlara.
Onu bir sonraki bölümde hallet, tıklayınca falan ses gelmiyor. Şöyle 1'e çekelim. Hallederiz, sıkıntı yok. Aylık gelirimiz 5 kadar çıktı. Çok iyi kazanıyoruz. Şeylere yapacağız. Otobüs garını halledeceğiz. Toplu taşıma yapmamız lazım bu bölgede. Bölümde bu arada 27 dakikamış. Bu bölümü de burada bitirelim. İzlediğiniz için. Biraz hızlı oluyor <laughs> geçişler. Bölüm dakikalarına dikkat etmeye çalışıyorum. Arasında tut önemli. Siz bu seriyi, bu içeriği ben <laughs> askerde olacağım. Kendinize iyi bakın.
They call me a god. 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 Let's go.